Biliyor musun, bir gün hepimiz öleceğiz.
Ah, why'd she have to bring up my own mortality?
Thomas! Thomas! She means like when you're a hundred!
Ama ya ölümsüzlük gerçek olsaydı, hayatın anlamı değişir miydi? Ölüm, insan zihninin en derin ve en e, kaçınılmaz gerçeğidir. Ancak paradoksal bir şekilde tam da kaçınılmaz olması hayata anlam katar. Miguel de Unamuno, insanın en büyük korkusunun ölüm değil, unutulmak olduğunu savunmuştur. Bilinç var olmayı arzular durmaksızın. Ama ya bu korku hiç var olmasaydı, ölümsüzlük varoluşun yükünü hafifletir miydi? Yoksa bizi hiçlikten bile daha büyük bir boşluğa mı sürüklerdi? Jean-Paul Sartre'ın dediği gibi özgürlük bir mahkumiyettir. Ölümsüzlük de benzer bir mahkumiyet olabilir mi? Eğer hiçbir şey sona ermiyorsa eylemlerimizin ne önemi kalır? Acılar asla unutulmuyorsa ve hazlar asla solup gitmiyorsa tutkularımızın ne anlamı olabilir? Belki de en büyük trajedimiz bu iki uç arasında sıkışmış olmamızdır. Ne sonsuzluğa ulaşabiliyoruz ne de yok oluşu bütünüyle kucaklayabiliyoruz. Belki de nihai varoluşsal soru şudur: anlam yok oluştan mı doğar yoksa ebediyetten mi? Sence insanlığın en büyük trajedisi nedir?